Geleceği değiştirmek enerji ister.
Bugünün enerjisiyle dünya bizimle değişir.
2024 ne yıldı ama? Enerjimizin sınırlarını daha da genişlettik, her adımımızla geleceğe daha güçlü bir iz bıraktık. Kidzania İstanbul'da çocuklarla enerjinin geleceğine ilk defa adım attık ve yıl boyunca 20 bin çocuğumuzu ağırladık. Hayal Gücü Merkezi İşbirliği ile 13 hafta boyunca öyküden çizime, felsefeden sürdürülebilir üretime geleceği hayal ettik. Gençlerle dahası da mümkün dedik, yaratıcı zihinlerle geliştik. Sabancı Gençlik Seferberliği kapsamında Enerjisa Üretim Teknoloji ve Etki Merkezi ile beyin gücünü beyin gücüne dönüştürdük. Gerçekleştirdiğimiz protokolle gençlerimizin kendilerini geliştirebilecekleri laboratuvarları hayata geçirdik. Uzun dönem staj ve genç yetenek liderlik programlarımızla enerjimize heyecan kattık. Power MBA programımızsa Winter 2024 sonunda tam 188. mezununa ulaştı. Farklı etkinliklerle genç yeteneklerimizle yıl boyunca bir aradaydık. Güçlü kadınlarla rüzgarımızı geleceğe taşıdık, fırsatları eşit yarınlar için yeniden tanımladık. Rüzgarı enerjiye dönüştüren kadınlar programımızın ilk dönemini tamamlarken ikinci döneme fırtına gibi başladık. Kariyerine güçlü bir adımla başlamak ister misin sorusuna evet diyen güçlü ruhların potansiyeline üçüncü kez yol arkadaşı olduk. 1000 megawattlık YEKARES 2'nin ikinci santrali Ovacık RES'in yönetimini tamamen kadın ekip arkadaşlarımıza emanet ettik. Bu yılda enerjimiz basketbol dedik ve heyecanımızı potaya, enerjimizi sahaya yansıttık. Balıkesir, Çanakkale ve Muğla'da çocuklarımız için düzenlediğimiz kış kamplarıyla basketbolun birleştirici gücünü sosyal sorumluluk bilinciyle pekiştirdik. Turnuva boyunca genç sporcularımıza fair play ruhunu ve takım olma ruhunu aşıladık, kazanan yine dostluk oldu. TFB Garden'ın 5. yılında ekip ruhumuzu yeniden sahaya taşıdık. Daha güzel bir gelecek için çalıştık. Dönüşümün öncüsü olmaya devam ettik. YEKARES 2 yatırımlarımızla yenilenebilir enerji hedeflerimize doğru güçlü adımlar attık. Doğayı teknolojiyle bir arada düşündük, yeşil bir dünya için yeni çözümler ürettik. 1 milyondan fazla fidanı toprakla buluşturduk. Huawei ve Zebra Elektronik İşbirliği ile elektrikli araçlar ve farklı tedarikçiler için Charging Hub'ın açılışını gerçekleştirdik. Daha güzel bir geleceğe giden yolda attığımız her adımın anlamını ve bastığımız her pedalın hikayesini 2023 faaliyet raporumuzda derledik.
Ekosistemi korumak için teknolojiyi en iyi şekilde kullanarak yaban hayatına yönelik farkındalığı artırmayı amaçladık. Agrivoltaik tarımla gıda üretimine yeni bir boyut kazandırdık ve çevreye değer katan tüm çalışmalarımızla dünyanın en prestijli çevre raporlama platformunda iklim değişikliği notumuzu A- çıkararak liderlik seviyesine ulaştık. Başarılarımızı ödüllerle taçlandırırken liderlik vizyonumuzu global platformlarda da anlattık. Başarılarımızla dolu bu yıl bize bir kez daha gösterdi. Enerjimizle geleceği inşa ediyoruz, hep birlikte üretiyoruz. 2024'ten aldığımız enerjiyle 2025'i daha da ileri taşımak için hazırız.